Berhudar ol. Hüseyin. Ya gitti kız istedik. Bir sene geçti. Ne oldu düğün aslanım?
Durumlar kötü ağam.
Bak şimdi. Biz dünür olup kız istemeye gittik. Ne için? Demlik gibi oturmak için mi? Sen gelinimi al, yarın bana uğrayın. Fıstıklar kızarmadan düğünü kuralım.
Atamızsın, babamızsın. Allah başımızdan eksik etmesin ağam.
Amin, amin, amin. Ya yemeğinden kaldırdık. Donatın sofrayı misafirim.
Doydum ben, doydum. Gerek yok. Zahmet etmeyin, almayacağım bir şey. Herhalde özür dilemeye çağırdınız. Ne diyecekseniz deyin de gideyim ben.
Hemşerimsin ama yol yordamı unutmuşsun avukat. Bizleri unutmuş. Gel otur da ezber ettireyim. Sen şimdi içinden bu ihtiyar koskoca daşkın anda beni nereden buldu deyin, değil mi?
Estağfurullah, estağfurullah. Elinizin ne kadar uzun olduğunu biliyoruz.
Mafya mıyık biz, elimiz uzun olsun? Namusuyla çalışan çiftçiyik o kadar. Vakit az. Ben kestirmeden diyeyim, sen çok anla. Rahmetli oğlumun yadigarları Hasan'ım, canım, benim köklerim. Torpağımın, ailemin geleceği. İstikbalime el uzatanın elini kırarım. Sen akıllı adamsın. Beni de babandan iyi bileyim. Karım varmış, evladım varmış. Kahramanlık yaparken bunları aklından silme.
Yakup Bey, tehdit ediyorsun, farkındasın değil mi? Ceza kanununa göre suç tehdit etmek.
Bana bak avukat efendi. Bugün bu dava bitti zaten. Hakim hanım çocukları bana verecek. Sonrasında hele bir kapıma dikil. Hele bir yok o üst mahkemeye getirt beni. Sinirlenirim.
Gülperi Hanım'a çocuklarını da göstermezsiniz değil mi? Tıynetinizde bu var çünkü. Oğlun iftira atar, sen çanak tutarsın. Kadıncağızın ömrünü çürütürsünüz. Neymiş? Topraklarınız erkek evlat kaybetmesin.
Kadir, sen önce karını evladını düşün. Oldu da sözümü dinlemedin. Ben kendimi tutsam babaannelerini tutamam. Ana dedikleri halalarını tutsam kapımdaki marabalarımı tutamam. Daşkın han ayağa kalkar. Koca İstanbul'u şuncacık insanla sağa zindan ederik. Doğduğun güne lanet edersin.
Bak Yakup Ağa. Kaçak göçek heyrinin olayım diye beni de korkak zannetme. Onu kaçırdım, beni gönderemezsin. O kadına bir daha eziyet edin. Hepinizi hapse tıkarım. Ona göre.
Hapise mi, mezara mı? Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Kadir Efendi.